Evet arkadaşlar. Şimdi burada seviye seçeneklerde ne varmış? Ha. Oyuna başla deyip başlıyorum. Oyuna dair herhangi bir fikrim bile yok arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Sizinle birlikte öğreneceğim artık ben de ne yapmaya edeceğimi. Bakalım bakalım. Ama böyle güzel bir o grafikli oyuna benziyor. Rüya mı görüyorum? Galiba rüya görüyorsun. Hı. Olmuyor. Bunlar çalışmıyor. Zıplayamıyoruz lan. Zıplayamıyoruz. Oha. Şehirdeyiz. Buradan gidebiliyor muyuz? Bu kapı da açılmıyor abi. O zaman buradan aşağı atacağım. Complete the first level. Ha. Uyandırdık adamı. He, bir dakika. Amacımız galiba bu mu? Adam bira içiyor. Donat yiyor. Oha lan, nasıl içiyor lan sen onu? <laughs> Adama bak. Ee, girdi de çok güzel. Yine dalacak büyük ihtimalle uykuya. Yine daldı. Düşür, düşür elinden. Düştü elinden. Ha. Şimdi bir aşçı olarak rüyayı görüyoruz. Tehlike. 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 Cam yere dökülüyor. Oha. Bir sürü hamburger yedik. Bunları yiyemiyor muyuz lan? Şimdi işte e, bizim bu adamı uyandırmamız lazım. Kendi. Kovboy müziği çalıyor lan. Bir şey yok çantada. Abi, abi. E uyandık kesin. Bu en başa attı. O bizi uyandırmaya yetmedi abi. Şimdi burada ne yapacağız? Ne diyor? E.
Kapat radyoyu ya, ses çıkıyor. He. Bak tutamıyorum. Heh. Yaptım. Yine bir başarımlar veriyor ama ne başarım veriyor bilmiyorum. Bunu da aldık. Bunu alak lazım olur lan. Pardon bize. Ha, oyun gitti bir. Güzel, tamam. W diyor da. Buradan giremiyorum. Bu içeri büyük, büyük ihtimalle bu içeri girmem gerekiyor da ona içeri nasıl gireceğiz? Ha dur, burada bir şey var. Düşman. Oğlum, aa oyundan oyun oyun bir kafayı yiyor arkadaşlar ya. Sebebini bilmiyorum. Taşı buraya koydum, tamam. Arkadaşlar biz uyanmanın bir yolunu bulmaya çalışacağız burada. Burada iş yapamıyorum abi. Hmm. Ya acaba diyorum gözden kaçırdığım bir şey falan mı var da. Gözden kaçırdığım bir şey yok ki abi. Bunu açacak tekrardan.
Benim buraya girebilmem lazım. Ama oraya nasıl gireceğim onu bilmiyorum arkadaşlar. Bunları alamıyorum elime. Şunu bir açsam bakayım. Abi W diyor da W'da bir şey yok ki. Buldum, tamam. Hay bak, taşı mı oraya atacağım ben ya? Ya bakayım. Tamam. Uzun başta taşı fır şeyi fırlatıyor. Malzemeyi fırlatıyormuş. Tamam. Şimdi çözdüm arkadaşlar. Bak yine aynı yere doğduk. Uzaylılar var. Biramız karşıda. İyi, biraz daha iyi. Bunu da iç lan bari. Bu içmiyoruz onu, içemiyoruz onu da. Bakıyorum arkadaşlar, buralarda bir şeyler gözden kaçırdığım var mı diye de. Sanırsam yok ya. Son olarak bu uzaylı kaldı işte. Pardon. Vallahi arkadaşlar nereye gittim gram bilmiyorum ha bu arada. Gidiyoruz bir yerlere bakalım. Niye böyle yapıyor ya bu oyun? Miskin kapat. Tamam, maksimum. Değişiklikleri uygula. Miskin kapattım, tamam. Burada ne var? Bir dakika. Oğlum. Ses ne lan?
Lan alsam. Bunu buraya atsam. Tekrardan çıkmak için arkadaşlar bunu alıyorum. Tamam, burada bir şey yokmuş galiba. Tekrar diğer kapıya doğru gideceğim bakayım. Orada ne var, orada ne, ne var ne yok oraya bakacağım bir de. Buraya giremiyorum. Oğlum çıkalım. Oksijensizlikten ölelim uzayda. Bu da açılmıyor. Oha, oyun dondu. Oyun niye donuyor arkadaşlar bu arada bilmiyorum yani. Şu an hızına ulaştık değil mi? Bu nereye gidiyor? Şu an onu açtık. Tamam. Lan daha ne yapayım? Bunun üstüne mi çıkacağım acaba? Çıkalım.
E burada bir şey yok. Allah Allah. Bu, bu da buraya geliyor. Başka bir yere gitmiyor ki. Diğer kapılara da giremiyoruz arkadaşlar. Bak kafayı yiyeceğim. Biz bir şeye mi çarpmamız gerekiyor burada acaba ya? Bir şey yok arkadaşlar burada ya. Bak burada bir araba, bu da arkaya gidiyor değil mi? Bunu bir kapatsın bir saniye. Farklı bir şey deneyelim. Ben ters enerji mi diyeyim bunu artık neyse. Buna basamıyorum mesela abi. Ona basamıyorum mesela. Niye basamıyorum bilmiyorum. Acaba almam gereken bir şey falan mı var değil mi de o da yok. Allah Allah. Hı. Tekrar bu kapıya gidin bakayım. Kapı açık değil. Bu kapı niye açık değil onu da bilmiyorum.
Ha bakın kapılar açılmıyor. Böyle mi duracağım oğlum? Yok, kafayı yiyeceğim, olmuyor. Arkadaşlar bir gezegen var, tamam mı? O gezegene çarpmamız lazım. Ama o gezegen şu an nerede onu bilmiyorum. Arkamızda bir yerde galiba da. Neredesin abi ya? Uzaklaşmış olamam lan bir gezegenden değil mi? Neredesin lan gezegen? Arkadaşlar seviyeyi yeniden başlatıyorum ben ya. Ha bak. Gezegen burada. Buna çarpacağız. Şurayı bir kapat ya. İlk önce gideceğiz. Tamam mı? O jeneratörü açacağız. Bunu açtık. Sonra tekrardan geleceğiz arkadaşlar. Bunları alacağız. Bunları aldıktan sonra Aa, kaçırdık. Hemen buradan buraya, buradan buraya atlıyoruz. Buradan tekrardan hemen gidiyoruz. Buradan da tekrardan nerede? O gezegen neredeydi? O gezegen burada. Şimdi gezegene doğru gidiyoruz. Şimdi o gezegene çarpıyoruz. Evet, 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 evet. Güm. Yandık, bittik, kül olduk. Ama tekrardan burada doğduk abi. Allah Allah. Hı. Farklı yollar mı var ölmek için lan? Trenin başına gidelim bakayım. Tren falan patlatacağız yoksa. Yo. Bir şey yok abi başka. Eee? Ocak. Bunu alıp şeyimize soksak. Aa bir tane daha varmış. Bunu görmedim.
Bir mağaradayız galiba. Burada ne var? Burada farklı farklı şeyler var. Büyük ihtimalle bu kapının açması için iki tane taş falan getireceğim ben. Bir hazine var burada. O da kilitli, tamam, onu da alamıyorum. Radyoyu bir kapattı ya. Tuhaf tuhaf sesler çıkartıyorlar. Oradaki şey alacağız galiba. O sonra kafamıza düşecek bizim. Değil mi? Kesin öyle bir şey olur. Ama nereden çıkacağım? Çıkış yok. Çıkış yok. Çıkış da yok, ben onu anlamıyorum. Buradan başka yere gidiş de yok. Bu neymiş? Bir şey yok. Aha. Yukarıda bir yer var. Büyük ihtimalle buradan... Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim aklıma jeton daha yeni düştü. Şimdi gel bakayım radyo buraya. Şöyle bir şey yapsak. Radyo işe yaramıyor. Radyo işe yaramıyor arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Bunu da açamıyoruz. Anahtar lazım onun içinde. Arkadaşlar bir dahaki bölümde e, bulmacanın devamını edeceğiz. Bu ilk bir bakış olsun. Eğer daha çok beğenirseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.